Merhabalar arkadaşlar, ben Enes. Bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayım. Sizler için Türkiye'nin en güzel yerlerini derledim. Eğer bu videoyu beğenirseniz, yorumlarda da belirtirseniz ileride bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. İsterseniz şimdi yavaş yavaş buraya nerelere dahil etmişim birlikte görelim. Ayrıca siz de buralara daha önce gittiyseniz buralar hakkındaki yorumlarınızı videonun altına bırakırsanız çok güzel olur. Evet arkadaşlar, benim Türkiye'nin enlerine dahil ettiğim ilk yer Adıyaman Nemrut Dağı. Şimdi e, neden burayı dahil etti diye düşünebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Bu dağın özelliği dağın üstündeki e, aşırı dev büyüklükte olan heykeller. Bu heykelleri milattan önceki yüzyıllarda Komagene Uygarlığı döneminde yapıldığı düşünülüyor. Özellikle burası e, beni tarihi yönden değil de e, gerçekten manzarası beni cezbetmişti. Çünkü bakın e, videolarda da görüyorsunuz zaten. Burada gün batımı çok güzel bir şekilde izlenilebiliyor. Hatta gün batımını izlemeniz için e, bir teras yapılmış durumda. Ayrıca gün batımında da gerçekten çok güzel fotoğraflar çekinebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi Türkiye'nin enlerinin üçüncüsüne. Bence Türkiye'nin enlerinin üçüncüsü Pamukkale Travertenleri'dir. Pamukkale Travertenleri, pamuk gibi bembeyaz olan ve şifalı sularıyla pek çok hastalığa derman olan, ülkemizin en çok merak edilen, turist akınına uğrayan yerlerden biridir. Hatta UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer almaktadır. Pamukkale, Denizli'nin Pamukkale ilçesinde merkeze on sekiz kilometre uzaklıkta. Peki buraya hangi mevsimde gitmeliyiz? Buraya, e, dört mevsimde de gidebilirsiniz. Ancak kışın havalar biraz soğuyor. Ancak antik havuzda sıcaklık her zaman otuz altı derece civarı. Yani kışın gitseniz bile sıcak suyun içinde yüzüp dinlenebilirsiniz. Peki şimdi biraz da bu Pamukkale Travertenleri nasıl oluşmuş ondan bahsedelim. Pamukkale Travertenleri, e, orada zaten, e, su yeryüzüne çıkıyor. Ondan sonra o sudaki mineraller, e, zamanla bu rengi oraya veriyor. Onlar aslında o gördüğümüz beyaz katman mineraller. Buradaki aslında mineralden kastımız da kalsiyum ve karbonat. E, oksijenle temas edince su bazı mineraller uçup gidiyor. Geriye kalan kalsiyum ve karbonat bu beyaz rengi veriyor. Peki burada travertenlerde her yerde yüzülür mü? Maalesef hayır. Dediğim gibi UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer aldığı için her yerde yüzülmüyor. Sadece belirlenmiş havuzlar var. O havuzlara girebiliyorsunuz. Arkadaşlar, e, travertenlere giriş ücretli. Şöyle on sekiz yaş altı ve altmış beş yaş üstüne giriş ücretsiz. E, geri kalanı ise, e, giriş yüz on T L.
Dilerseniz buraya girmek için müze kartı yetmiş liraya çıkartırıp öyle giriş yapabilirsiniz. Ve Türkiye'mizin bir diğer eni olan Çatak Kanyonu'yla devam ediyoruz arkadaşlar. Kastamonu'nun en önemli turizm değerler, değerlerinden olan Çatak Kanyonu merkeze yedi kilometre uzaklıkta. altı kilometre araçla gittikten sonra bir kilometre yürüyüş parkurundan devam ettikten sonra dokuz yüz metre yüksekliğe çıkmış olacaksınız. Burada bir gözetleme noktası var, e, seyir terası var. Şimdi biraz da e, kanyon hakkında bilgi vereyim. E, dediğimiz gibi bu kanyon e, dokuz yüz metre yükseklikte, e, yan duvarları işte en az dört yüz, en yüksek dokuz yüz olacak şekilde. E, peki kanyonda hangi hayvanlar var? Özellikle burada kartal, atmaca, doğan gibi yırtıcı kuşlar ve bunların yanında ceylan gibi yabani hayvanlar da bulunmakta. Özellikle Çatak Kanyonu'nun önemi şu. Ee, ülkemizde yirmi iki tane kanyon var ve bu yirmi iki tane kanyon arasında en dikkat çekenlerinden birisi Çatak Kanyonu dünyanın en büyük dördüncü kanyonudur. Uzunluğu altı kilometredir. Derinliği dokuz yüz metredir. Zaten az önce dedik. Cam seyir terasının yapıldığı bölümün yüksekliği ise beş yüz metreye yakındır. Peki bu seyir terası ücretli mi? Evet arkadaşlar. dört buçuk lira vererek seyir terasına çıkabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ülkemizin bir diğer eni de peri bacaları. Peri bacaları Nevşehir'e yedi kilometre uzaklıkta. Peki peri bacaları nasıl oluştu? Biraz ona değinmek istiyorum. Arkadaşlar burası milyonlarca yıl önce e, Türkiye'nin iç deniziymiş. Yani normalde burası denizmiş. E, zamanla yer hareketleriyle e, deniz çekilmeye başlamış. Ondan sonra e, lavlar püskürmüş falan derken e, zamanla o suyun aşındırma şekliyle, o lavlarla etkileşimiyle peri bacaları oluşmuş. Biraz da peri bacalarının günümüzdeki öneminden bahsedelim. Peri bacaları dünyanın yeni yirmi beş harikası listesinde ilk beşe girmiştir, beşinci olmuştur. Ayrıca e, Kapadokya bölgesi dünyanın en iyi balon turu güzergahı olarak seçilmiştir. E, burada balona e, sabahları e, gün doğumundan önce binmek en iyisidir. E, tam o gün doğumunu gökyüzünde izleyebilirsiniz. Ve ayrıca fotoğraf çekmek için de en iyi zamandır.
Ve ülkemizin bir diğer eni Ulubey Kanyonları. Kanyon üzerinde bulunan cam teras sayesinde eşsiz kanyon manzarasının ve doğal güzelliklerin tadını çıkarabileceğiniz bir yerdir. Ayrıca Hristiyan Montanizm tarikatının merkezi olan Topouza Antik Kenti de kanyonun içerisindedir. Ülkemizin ve dünyanın dört bir yanından ziyaretçi akınına uğrayan kanyon, son zamanlarda doğa fotoğrafçılarının ve düğün fotoğrafçılarının vazgeçilmez yeri haline gelmiştir. Her ne kadar Çatak Kanyonu kadar göze hitap etmese de Ulubey Kanyonu da gerçekten çok önemli, gidilmesi gereken bir kanyondur. yetmiş yedi kilometrelik uzunluğuyla dünyanın en uzun ikinci kanyonudur. Kanyonun derinliği yüz kırk ila yüz yetmiş metre arasında değişmektedir. Genişliği ise yer yer beş yüz metreyi bulmaktadır. Ve sıra geldi ülkemizin bir diğer eni olan Yedigöller'e. Arkadaşlar şimdi Yedigöller Milli Parkı dediğimizde sadece aklımıza yedi tane göl gelmemeli. Yedigöller Milli Parkı tam bin altı yüz kırk iki hektar büyüklüğünde bir yerdir ve bin dokuz yüz altmış beş yılında Milli Park olarak korumaya alınmıştır. Peki bu yedi göl hangileridir? Büyük Göl, Serin Göl, Derin Göl, Nazlı Göl, İnce Göl, Sazlı Göl ve Küçük Göl'dür. Bu göllerden en büyüğü Büyük Göl'dür ve derinliği on beş yeri, on beş metredir. Büyük Göl ülkemizde ilk alabalık üretme istasyonunun kurulduğu yerdir. Ayrıca Milli Park içerisinde, e, geyik üretim merkezi de vardır. Ayrıca Yedigöller Milli Parkı içerisinde Kapankaya manzara seyrine çıkılarak göller ve eşsiz peyzaj güzelliklerini görmek mümkündür. Bu güzergah üzerinde ayrıca bir anıt ağaç da bulunmaktadır. Peki Yedigöller'e ne zaman, hangi mevsimde gidilir? Arkadaşlar Yedigöller gerçekten, e, fotoğraflardan da gördüğünüz üzere her mevsim ayrı bir güzelliği var. E, kamp yapmak isterseniz ilkbahar aylarını tercih edebilirsiniz ama benim favorim sonbahar. Çünkü yapraklar yavaş yavaş dökülmeye başladığında etrafta ayrı bir kızıllık oluyor. Yaprakların rengi gerçekten muhteşem gözüküyor. E, sonbaharda gitmenizi tavsiye ederim. Ve sonuncu olarak Türkiye'nin en iyi Amasya evleri ve kral mezarları. Amasya evleri sokak dokusu olarak yan yana sırt sırta bitişik nizamda yapılmıştır. Konutlar haremlik selamlık olarak düzenlenmiştir. Birinci ve ikinci kat üzerine yapılmış şahniş, şahnişirin evlere de rastlanır. Özellikle Yeşilırmak'a bakan güney yöndeki evler eli böğründelerle desteklenerek dışarıya taşırılmış yapılarıyla özellikle dikkat çeker.
Yeşilırmak'ın kenarında bulunan bu evler özellikle fotoğrafçıların vazgeçilmez yerlerinden biridir. Ayrıca videolarda dikkatinizi çektiyse bu evlerin hemen arkasında Kral Kaya mezarları bulunmaktadır. Siz de buraya giderek hem Amasya evlerini hem Yeşilırmak'ı hem de kaya mezarlarını ziyaret edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler.